Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte Bedwars'tayız ve böyle bir map geldi. Yani açıkça söyleyeceğim, map beğenmedim çok. Çok açık bir map. Ama olsun, bugün Bedwars'tayız. Tekim. Kimse gelmedi. <laughs> Her neyse, şimdi güzel bir win almamı istiyorum. Yani win alacağım da inşallah. Yanlışlıkla aldım ya. Daha kılıç alamıyorsun, win nasıl alacaksın diyorsanız doğru diyorsunuz. Ben biraz kolsuz olabilirim şu anda. Günün kaçıncı maçı? İkinci maçı bu. İkinci video, ikinci maçı da konuş artık. Daraldım ya iyice. Ben adama çekeceğim yol. Yeter. Psikolojik olarak baskınlık sağlamak için adama yol çekecektim. Adam da çekmeye başladı. İkimiz de çekiyoruz yani. Kardeşim biraz yavaş değil mi ya? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Şu an eğer yatağını kırarsam çok iyi bir win olacak. Win ne alaka ya? Şu an şurada. Evet, çok iyi. Arkadaş AFK bıraktı. 2 dakika annesi falan çağırdı herhalde. Demir kılıç hemen. Spam kill. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Gayet güzel, gayet güzel. Başlık videosu geliyor, başlık geliyor, başlık geliyor. Gel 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 gel. Evet, dördüncü kill. Hayır kardeşim, bu benim şeyim. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Alacağım. Aa, yanlış aldım. Neyse, olabilir böyle şeyler. Mor spam kill yapıyor. Allah kahretsin ya. Ben yapacaktım ne güzel. Kardeşim biraz yavaş ol ya. Neyse, burada da var biraz. Kılıç alabilecek param var Allah'tan. Kardeşim makronu kapar mısın? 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 Bir daha diyeceğim.
Bu inşallah bir daha gelmez. Gelecek ama. <laughs> Çok değişik bir cümle oldu derken ben yatak kırılmasın. Ne alaka yatak kırılmasın? Yatak kırılırsa falan diye ortaya bir yol çekin kaçmak için. Hop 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 hop. Allah kahretsin ya. Ben niye lafın üst... Gel gel kırmızı gel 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 gel. Ortada da sarı var. Allah kahretsin ya. Bu ne ya? Ne şanssızlık, bahtsızlık falan filan. Adamın yatağı çok açık. Mora gideceğim. Şuradan bir kendime don çekecek para bulursam çok iyi olur. Bir tane de altın elma alayım ya bari. Adamın base'ine gidiyorum o kadar. Hop şöyle bir basalım ya. O gelmiş sonuçta bizim base'e. Biz de bir ziyaret edelim makul. Şöyle. Derken kırdık. Gayet iyi. Hop. Kendi base'ime tekrar bir uğrasam mı? Bu arkadaş niye aşağı böyle yerlere falan hep şey atmış? Evet şuradan. Bende ok var. Buraya mı geliyor? Ya şanslısın kardeşim ya. Gel gel, burada golem spawn edeceğim senin için. Gel gel. Kırmızının da yatağı yok. Çok iyi. Şöyle ben bir onun için golem sipariş ediyorum. Neredesin sen? Gel artık. Konuş artık. O da o kalacak ya belli. Ben niye sıktım ki gerizekalı gibi? Gidiyor ortaya, ortaya gidiyor ya. Ben biraz şuradan yay alayım. Sonra bir tane de şey almak istiyorum. Alev topum yokmuş. Tamam ya. Gidelim hadi. Sarının yatağa gitse, herkes böyle birebir kalsa.
Hop, burayı da ben kırmıştım. Hop şöyle. Bu el birinci olma şansım biraz düşük olsa da Allah'tan umut kesilmez diyerekten yapacağız bir şeyler inşallah. Ortada zümrüt var. Gayet iyi. Keşke birinden iki tane çıksa var ya çok güzel olur. İki değil üç tane oluyor herhalde. Evet. Dört tane olacak. Biri mi var? Yakınlarda. Veya ortası yün mü? Evet, şurası yünmüş. Ondan geliyormuş o ses. Derken 5. zümrüt 6 oldu. Gayet iyi. Şuradan 7. ve 8. de alırsa 10. oldu. 10. ne ya? Tamam hadi gidelim. Yeter bu kadar. Gayet güzel elmas kılıcımız. Aa, herkes yatak gitti. Çok çok iyi. Bu müthiş oldu. Müthiş. Gayet güzel. Gayet güzel. Ya şu ses nereden geliyor? Çok şey yaptı beni ya. Böyle tahriş etti. Kötü oldu. Yürümemden kendi... Çok konuşuyorum. Şöyle seni bir imha edeyim ben. Düşüyordum vardı. Bir keskinlik de bassam güzel olur. Hiç fena olmaz. Şöyle bir keskinlik basalım. Bir tane daha şey al. Sonra buralarda altın var mı? Varmış. Daha ne alabilirim ki ben? TNT alayım ya. Yok, TNT almayayım ya. Sonra TNT kafam karışıyor falan. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Tamam, TNT alayım. Tamam, bir tane daha laptop al. Geri kalanları da şey al. Okey ya. Biraz envanterim değişik bir şekilde olsa da hemen bir şöyle düzen hayattır diyerekten düzen yaptık. Hız iksiri alayım. Ne olur ne olmaz. Bir şey olur. Keşke sıçrama alsaydım ya. Şimdi 3 kişiler. Biri ortada. Okey. Biri ortada. Görüyorum. Sarı şurada. Gel lan benim base'e. Yiyor mu? Yiyor mu lan? Ben şuralarda bir TNT patlatmak istiyorum ki şöyle benim base'ime gelme açıları falan bir şeyler falan bir şeyler olsun ya.
Şu TNT patlat. Geri. Ben deliyim ha. Okey. Tamam, burayı da elle mi kırsak artık? Aa, ben şey alayım. Dur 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 dur. Hemen hemen hemen. Üzerimde demir var mı? Yok, şurada vardır. Herhalde var. O geçmiştir, evet geçmiş bile. Biraz ok mu alsam daha? Yani biraz daha ok alayım. Her neyse, benim ne almam lazımdı? Şurada makas alayım. Arkadaşlar bu arada Bedwars falan yeni başladıysanız makas alın. Çünkü böyle köprü şeylerinde, VS'lerinde iyi işe yarıyor. Bir anda adam gelirken altını falan kırıyorsunuz. Çok çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Çok konuştum. Şuradan da yol var lan bana. Onu da patlatayım ben. En iyisi. Hop şöyle altına blok koyarsam. Hadi görüşürüz. Gayet iyi. Tamam ya, ben şu an bana gelen yolların çoğunu kapattım derken son anda shift. Demir golem bir tane de alırsam maçı alacağımı düşünüyorum derken sarı gitmiş, elenmiş. Bir şeyler olmuş. Adam benim base'e gelecek %80. Şu an biraz korkak oynuyorum. Farkındayım ama yapacak bir şey yok. Şöyle birini şuraya koyayım. Aksın dursun. Şöyle öbürünü de şuraya koyayım. Biraz ses çıkıyor ama olsun. Bir şey olmaz. Görünmezlik mi işte o? Dur ben bir hız içeyim ya. O bana gelecek sonuçta. Şu anda bir savaşa giriyorum sanki. Bana öyle geldi. Evet, görünmezlik içmiş. Arkadaş görünmezlik içmiş. O da iki tane golem olduğunu bilmiyor bende. Evet, beni düşürmüş olabilirsin. Evet. Oo, bende de yay var. Bende de yay var. Bende de yay var. Bende de yay var. Bende de var. Bende de var. Şöyle benim base'ime gelmezsen benimle savaşamazsın diyeyim. Çok su sesi var ya. Şıpır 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 su sesi. Karşım öyle vs olmaz ama yalnız. İki tane altın elma yedim bak senin yüzünden. Karşım biraz öleceğim. Öleceğim ya. Aa, götüm başım ayrı oynuyor şu an. Ok vs'si ne ya? Ben geri zekalıyım.
Golemler hadi. Attım onu, attım ve birincilik derken suyu kapamadım derken birincilik. Gayet güzel. 6 kill. Bir atak kırma, bir son öldürme. Arkadaşlar videoda bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.